Çocuklar, hepinize merhabalar. Ömer Asaf'la babası dışarı çıkmışlardı. Geldiklerinde de çok güzel bir oyuncak getirdiler eve.
Oyuncak araba aldım.
Değil mi Ömer Asaf?
Yuppi!
Evet arkadaşlar, Ömer Asaf çok mutlu oldu. Çok sevmiş bu arabayı. Babası da onu kırmamış, almış değil mi anneciğim? Bakar mısın?
Hadi açalım.
Arkadaşlar sanırım bu araba uzaktan kumandalı bir araba. Bakalım mı Ömer Asaf bir?
Bakalım.
Şöyle bakın.
Aç.
Şurada kumandası var.
Nereden açılıyor?
Bu da arabanın kendisi.
Nereden açılıyor?
Nereden açılıyor? Bakalım. Sanırım buradan açılıyor.
Yok, o bana.
Ama babası bizim senin yardımına ihtiyacımız var. Yardım eder misin?
Yardım edeyim ben oğluma.
Ya.
Şimdi şunu şöyle
Ömer Asaf çok mutlu oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet, kutu açılışını yapıyoruz şu anda.
çıkar oğlum. Aferin.
Çok güzel bir arabaya benziyor. Bakar mısınız? Uzaktan kumandalı.
Bir tak.
Evet, buna pil takmamız gerekiyor değil mi Ömer Asaf? Babası ona pil takar mısın?
Bak bunun kumandası var.
Bakalım.
Tak bakalım nasıl çalışıyor bu araba. Ben merak ediyorum. <laughs> Ömer Asaf çok mutlu oldun. Anneciğim.
Evet, o ne?
Bu bir parça ama ne parça ne parçası anlayamadım. Sanırım şu kutuya takıyorlar ya anneciğim.
Ne?
O kutuya takmak için herhalde vida gibi bir şey bu.
Evet.
Sanırım.
Bu.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Çok yakışıklı bir araba.
Nasıl çalışıyor?
Aynı Ömer Asaf gibi.
Nasıl çalışıyor peki?
Evet, babamız şimdi arabamıza pil getirmeye gitti.
Evet, bak kumandası.
Evet, kumandası da var. Bakar mısınız? Hatta bunun anteni de var.
Evet, bak.
Çok güzelmiş.
Evet. Bunun da anteni.
Evet, arabanın da kumandanın da anteni var değil mi?
Evet.
Böyle düğmelerine basacağız ve çalışacak arabamız.
Evet.
Oradan oraya, oradan oraya gidecek.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok güzel değil mi arabamız?
Bak öyle de gidiyor.
Bakar mısınız? Ömer Asaf, sen beğendin mi?
Evet. Beğendim.
Beğendin. Evet, babamız pil getirdi bize şimdi. Takacağız. Nasıl çalıştığına bakacağız.
Evet, buraya takıyorlar.
Bakalım nasıl çalışacak.
Bak bunu buraya takıyorlar.
Evet anneciğim. Evet, şimdi pil yuvasının vidasını çıkartıyor babamız.
Bak bu da bir yayın.
Pilini takacağız. Çalışacak arabamız.
Bak kutuya çıkılıyor.
Evet anneciğim.
Çıkılıyor.
Evet.
Böyle de kutuya takılıyor.
Kim oğlum?
Evet, pillerimiz hazır.
Takamadım.
Baban şimdi takacak anneciğim.
Anne bak şöyle geliyor.
Evet, öyle de kendin tek başına da oynayabilirsin değil mi kumandasız?
Hayır, ben kumandayla oynuyorum.
Sen kumandayla mı oynayacaksın?
Evet.
Peki anneciğim, sen kumandayla oyna.
Kardeşim tek kumanda kumandada oynayacak.
Gel.
Piller mi?
Evet değil.
Evet. Hadi otur anneciğim, pilini takalım onun.
Hadi bak. <coughs> Nereden çıkıyor?
Açılmamış henüz. Çocuklar, arabamızın pillerini ve kumandamızın pillerini taktık. Şimdi nasıl çalıştığını test edeceğiz. Bakar mısınız? Ömer Asaf arabasını çalıştırmaya başladı bile. Çok güzel Ömer Asaf. Bakar mısın?
Hadi arabamı geri getir.
Sen anneciğim geri tuşuna bas ve geri getir hadi. Ama öyle olmaz ki, geri tuşuna basman gerekiyordu senin. Ne kadar hızlı gidiyor. Geri getir, evet anneciğim getir. Harikasın.
Ay çarp.
Sen çok güzel bir şoförsün. Çok tatlı bir şoförsün Ömer Asaf. Kadar güzel kullanıyorsun uzaktan kumandalı arabanı. Aferin sana. Ah, beni ezecekti. İnanmıyorum. <laughs> Çarptı. Kaza mı yaptı araban?
Gitmiyor.
Hadi geri getir. Arkadaşlar, biz Ömer Asaf'ın yeni uzaktan kumandalı arabasını çok sevdik. Siz de sevdiniz mi? Ömer Asaf, arkadaşlarına bir şeyler söylemek ister misin? Hadi söyle bakalım.
Arkadaşlar benim arabam yenisi.
Evet arkadaşlar, Ömer Asaf'ın yeni uzaktan kumandalı arabasına bakın.
Evet.
Arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay yapar mısın bebeğim?
Bay bay.
Hadi yap bakalım. Bay bay çocuklar.